Mutsuz aile yaşamı, fakirlikle geçen yıllardan sonra hastalıklı bir aşkın pençesindeyken de dimdik duran, sağ gözünde parıltılı bandajı ile arabesk müziğin kraliçesi olan Bergen'in hayat hikayesidir. Bergen, on beş Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda, Mersin'de Sabahat Çakır ve M S Sarılmışer çiftçinin kızları olarak dünyaya geldiğinde ailesi, ona Belgin adını verdi. Doğum tarihi bazı kaynaklarda on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış olarak geçse de, yakınları tarafından açılmış resmi onur sitesinde doğru bilginin on beş Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz olduğu, kimliğinde ise doğum tarihinin bir yıl büyütülerek on beş Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz yazdığı açıklanmıştı. Bergen, boşanmış bir anne babanın çocuğu olarak büyüdü. Annesi ebe, babası da boyacıydı. Bir araya gelmişler, ancak bu evlilik sürmemişti. bin dokuz yüz altmış altıda, boşanmanın ardından annesi Sabahat Hanım, Bergen'i de alarak Ankara'ya yerleşti. Bergen, ilkokula burada Yeni Mahalle Yunus Emre İlkokulu'nda başladı. Çok zeki bir çocuktu ve müziğe de yetenekliydi. Mandolin çalıp şarkı söylüyordu. Öğretmenlerinin teşvikiyle konservatuar sınavlarına girdi. İlkokul biter bitmez sınavı birincilikle kazanarak Ankara Devlet Konservatuarı piyano bölümüne girdi. Ancak maddi yetersizlikler okulu devam ettirmesine engeldi. Bir de yetenekliydi evet, ancak bu işin disiplininden de hoşlanmamıştı. O piyano ve violonsel çalmak değil, şarkı söylemek istiyordu. Notalar kafasını karıştırıyordu. İki yıl devam edebildiği okulu sonunda maddi yetersizlikler sebebiyle bırakmak zorunda kaldı. P T T'de bir iş bulmuştu, ancak memuriyete yaşı tutmuyordu. İşte mahkeme kararı ile yaşı bundan sebep büyütüldü. Ve işte burada çalışırken ilk kez aşık oldu. Bergen'in gözlerini aşka açtığı ilk isim taksi şoförü Yalçın'dı. Ona çok aşıktı ama Yalçın cephesinde durum pek öyle değildi. Zorla Bergen'e sahip oldu. Bergen'in gözlerini öylesine kör etmişti ki, yaşadıklarının büyük şeyler olduğunun ayırdına bile varamıyordu. O, bunların hepsinin aşkının bir parçası olduğunu zannediyordu belki ya da buna inanmak istiyordu. Nihayetinde henüz gencecikti. Ve Yalçın sonunda karşısına ben başkasıyla evleniyorum demek için çıktı. Bergen, iliklerine kadar sarsıldığını hissediyordu şimdi. Ancak elinden de bir şey gelmiyordu. Sesine yansıyan arabesk ruhuyla her şeyi olduğu gibi, kaderi diye kabulleniyordu. Şimdi yıkılmış bir genç kadındı. Ancak bir yandan da vazgeçmeyen, dimdik duran bir kadın. Mutsuz aile yaşamı, fakirlikle geçen yıllar derken belki de bu adam tutunacak bir daldı ama o da çok çabuk kırılmıştı. Her ne kadar canı yansa da, hayata devam etmenin anlamını çocuk yaşlarda çözmüştü. O da devam etti. Kalbinin kuzeyi ise yine şarkı söylemeyi gösteriyordu.
bin dokuz yüz yetmiş yedide arkadaşlarıyla eğlenmek için bir pavyona gitmişlerdi. Hayatında her şey başından beri Türk filmlerinden izlerle ilerliyordu. Şimdi de o anlardan biriydi. Arkadaşlarının ısrarı üzerine sahneye çıkıp şarkı söyledi. Adana'dan sahne teklifi aldı ve hayatının yönünün değişeceğinden habersiz yola çıktı. Yaralarını şarkı söyleyerek sarmayı öğrenmiş, Yalçın'dan sonra da kimse girmemişti hayatına. Şimdi sahneye çıktığında karşısına kurulup gözünü ondan bir an bile ayırmadan izleyen kömür gözlü adam yani Halis vardı. Bergen'in ise aslında umuru değildi. Halis, her gece usanmadan kulise çiçek gönderiyor, Bergen de çöpe atıyordu. Bir gün kafasına attı çiçekleri. Halis, karşısında neredeyse ağlamaklıydı. Bu adam mı karartacaktı gerçekten bu güzel kadının yaşamını? Halis gurur yapmıştı, uzun bir süre pavyona uğramadı. Ancak çiçekler muntazaman gelmeye devam ediyordu. Bir gün karta, beni tanısan seversin, yazmıştı. İşte o gün Bergen, o çiçekleri çöpe atamadı. Evet, evlendiler. Bergen çok mutluydu. Ancak çok geçmeden şiddet başladı. Defalarca dayak yedi ve her seferinde aşkı uğruna sustu. Ancak Halis arada eve gelmiyordu. Bunların bir düzene girmesinden sonra aslında evliliklerinin de bir senaryo olduğunu öğrendi. Halis zaten evliydi ve üstelik üç tane de çocuğu vardı. Nikah memuru, evlilik cüzdanları, her şey sahteydi. Kaçıp Ankara'ya dönmüştü. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda, kadrosunda Bülent Ersoy, İbrahim Tatlıses gibi özel isimlerin olduğu bir gazinoda uvertür olarak sahne alıyordu. O dönem annesiyle oturduğu evde yangın çıkmış, her şeyini kaybetmişti. Ona yardıma gelen kişi yine Halis oldu. Üzülme, diyordu. Bu kez yangını yine onun çıkarmış olabileceği aklına gelse de, ben yapmadım, diyordu. İnandı ya da inanmadı ama minnet ve aşk döngüsü yeniden alevlendi. Evlilikleri yalandı ama sevgilerinin gerçek olduğuna ikna olmuştu. Bu hastalıklı bir ilişkiydi aslında. Belki Bergen de farkındaydı. Ancak ne onunla oluyordu ne de onsuz. Üstelik Halis de deli gibi seviyordu. Bergen öylesine tutkundu ki yine gözü görmedi. Kabul etti ve bu kez gerçek bir nikahla dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen ikide evlendiler.
Bergen, günlüğüne evlendim diye yazmıştı. Mutlu hissediyordu belli ki. Halis, o zamanın parası beş yüz bin lira ile bir kiralık katil tutmuştu. Kiralık katil, otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen ikide, sahne çıkışında Bergen'in hayatını değiştirecek o hamleyi yaptı. Elindeki kezzap dolu kovayı Bergen'e doğru savurdu. Yüzünde, vücudunda önce bir sıcaklık, ardından şiddetli bir yanma hisseden Bergen'in iki gözü de görmüyordu. Halis yine oradaydı. Bergen'in vücudunun neredeyse tamamı yanmıştı. Dönemin ünlü bir estetisyeni, yüzünü eski güzel haline getirmek için bir dizi ücretsiz ameliyat yaptı. Gazetelere Türkiye'nin Tarası yeniden yaratılıyor, başlıkları atılmıştı. Sol gözü zamanla görme yetisini geri kazanmış ama sağ gözü maalesef kurtarılamamıştı. Ancak bu talihsiz olay, onun yaşamında şöhretin başlangıcı anlamını taşıyordu. Şimdi bütün gazeteler Bergen'in acıklı hikayesinden bahsediyordu. Sektör bu acıyı kullanma fikrini sevmişti. Halis hapisteydi ve Bergen İstanbul sahnelerinde şarkılarını söylüyordu. Sahneye sağ gözü üzerine taşlı bantlar, bazen güneş gözlüğü takarak, saçlarıyla kamufle ederek çıkıyordu. Bu imajı ile giderek bir ikon olmuştu. Tüm sosyete sahne aldığı salonu doldurmak için sıradaydı. bin dokuz yüz seksen altı, şöhretinin zirve yaptığı yıl oldu. Elbette onun da adı Acıların Kadını idi ve Bergen'in yaşamını anlatıyordu. Yaşamını bir de filmle pekiştirerek sunmuştu. Şimdi halk, onu kesinlikle Acıların Kadını olarak tanımıştı. Adana'da sahne aldığı bir geceydi. Sahne çıkışı mekanın fotoğrafçısı tarafından bacağından altı kez bıçaklandı. Ertesi gün gazeteler yazıyordu, bunu yapan kişi, ifadesinde Bergen'i şöhret olmak için bıçakladığını söylemişti. Bergen ise artık korkmuyordu ve şarkı söylemekten de vazgeçmiyordu. Yaralanmasından birkaç gün sonra hiçbir şey olmamış gibi sahnedeydi. Beni yıldıramazlar, diyordu. bin dokuz yüz seksen sekizde yurtdışı turnelerine de başladı. Halis ise hala hapisteydi ve görüşmeye de devam ediyorlardı. Ve yılın sonunda Halis hapisten çıktı. Halis'in hapisten çıkmasıyla Bergen de sahnelere veda etti ve Mersin'de tuttukları evde yaşamaya başladılar. Magazin birlikte mutluluk pozları veriyorlardı. Ancak huylu huyundan vazgeçmedi ve çok geçmeden şiddet geri döndü.
on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzda, Kayseri'deki bir konserinin ardından evine gitmek için taksiye binmişti. Yanında annesi de vardı. Şehirler arası yolda arkadan gelen bir araba direksiyonu kırarak önlerine geçti. Bu Halis'ten başkası değildi. Konuşmak için Tarsus'ta bir dinlenme tesisinde durdular. Halis, Bergen'i yine ikna edeceğinden öylesine emindi ki. Şiddetli bir tartışmanın içinde buldular kendilerini. Bergen bu kez dönmemekte kararlıydı. Kararını sözüne de yansıtarak sana dönmeyeceğim, dedi. Bu, Bergen'in dudaklarından dökülen son sesti. Halis cebinden çıkardığı bir silahla, Bergen'i sabaha karşı, şehirler arası bir dinlenme tesisinde, çok sevdiği o adam tarafından, sırtından tam altı kez ateş edilerek öldürüldü. Bergen'in ağzına dolan kan, ağır ağır boynuna doğru akıyordu.